Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar dükkanda ücretsiz sanırım kutu verdi. Bir dakika, yok. 18 altın vermiş arkadaşlar. Sonra şöyle özel tekliflerden gerek yok bir şeye. Arkadaşlar bugün neyle oynayalım? Bugün Rico ile oynayalım arkadaşlar. Savaş topu değil de hesaplaşma oynayalım. Tek oyuna. Evet arkadaşlar, dün Red Ball 4 attım. Onu izleyin, bunu izlerseniz. Bir bakalım. Onu şöyle çarptırabilirim ha. Geçti artık. Arkadaşlar iki tane enerji topladık. Oo, burada da varmış bayağı. Bunları da toplayalım. O Rosa geliyor. Rosa yakın mesafede bizi öldürebilir. Şunu patlatırsak ve gelmeden çok güzel. Okey. Abi be. Ah, yaklaştırmadım, tamam. Okey, yemeyelim. Kaç. Ama Jackie çok hızlı koşuyor ya. Okey. Tamam. Arkadaşlar Carl saldırıyordu. Okey. Şuralarda dotlarda falan bir şeyler var mı? Yok. Şurada durmayalım ya. Hesaplar hani iki kişi var. Onu ben alırsam çok güzel. Gel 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 gel. Hayır ya. Adam 11 şeyi. Aa, bir tane şeyim kaldı. Kaç?
Çıktı.
Nita Nita Nita. Aga be. Arkadaşlar birinci maç böyle oldu. Bir tane daha maç atalım. Bu sefer de ne? El Primo ile El Primo ile Yok, çok rütbeli ya. Yakın ben ha. Rosa. Tamam, seç. Rosa ile arkadaşlar savaş topu oynayalım. <clears throat> Evet. Hadi. Abi bunlar hep uzun mesafe. Topu topu topu. Aa, El Primo tamam aldım ama ileri attı topu. Özel güç. Abi yedik ya. Kadir 123 gol attı. Gel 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 gel. Keşke El Primo'yu alsaydım.
Vur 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 vur. Ha top top. Aga. El Primo ya. Abi adamlar çok iyi oynuyor. Gel El Primo. El Primo'yu aldık. İnternet gitti ya. Abi top oradan gidiyor ya. Ben gidemiyorum nedense ya. Heh. Arkadaşlar sanırım internet gitti. Hop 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 hop. Vur vur vur. Pem'i öldürürsem çok güzel. Pem ölmüş sanırım ya. Devam. Ben geldim. Sen git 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 git. Vuruyorum. Vur bir tane daha. Vur bir tane daha. Vur vur vur. Ölme be. Ölme be. Abi. Güzel adamların önünü kırdık. Orası güzel yani. Adam geliyor. Doğru beni. Tamam. Devam et. Top attı. Atamadı. Devam devam. Sen götür onu. Sen götür onu be. Abi götür dedim. Götür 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 dedim. Götür. Götür dedim be. Duymuyor ki biz arkadaşlar. Bir de var. Arkadaşlar yenildik yine ya. Şimdi bir tane daha oynayalım. Bir daha da oynamayalım. Da bakalım bir ne var varmış. Ödüllerde. Aha 10 tane zümrüt. Tamam. Hayır arkadaşlar pardon elmas. 10 tane elmas. Arkadaşlar bir de ne oynayalım bir dakika. Elmas kapmacı çok uzun sürer şimdi ya. Hesaplaşmada yakın mesafe almayacağım ama. Hesaplaşmada Daryl oynayalım. Seç. 20 rütbe ama olsun. Çek. Oyna. Tamam arkadaşlar şimdi Daryl oynayalım bu sefer de. Rosa geliyor ya. Mermim yok. Hadi bir tane daha. Heh. Çok güzel kaç. Ha, şurada yer şey var. 3 şeyim oldu. Bul var orada. Bulun yanına gitmeyeceğim ben. Bu şey biraz sıkıntılı.
Çok güzel. Bir tane El Primo aldık. Patı patı. Abi Leon ya. Arkadaşlar Leon öldük ya. Yine artı 5 aldık. Güzel yine. Arkadaşlar ben 10.000 kupaya çok az kaldı. 10.000 kupada ne veriyor acaba? 10.000 kupada mega kutu. Sonra da hep mega kutu. Bayağı ilerlemiş. Arkadaşlar bayağı ilerlemiş. Sonunda ne veriyor onu merak ettim. Sonu yok mu acaba? Var. 50.000'e kadar var. Arkadaşlar kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın.